Oyun Pros'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simülatör 2016 devam ediyoruz arkadaşlar. En son bu kalmıştı arkadaşlar. Hemen buramızı kanala çiçeğimizi dikecektik. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Aşağıda yorum bırakmayı unutmayınız. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız o yüzden hemen aşağıdan kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hemen şuraya dikeceğiz. Yine uzun sürecek ama işte işim. Bu arada öbür tarla büyümüş. Ekinlerimiz büyümüş. Onları da biçeriz birazdan. Şurayı halledelim. Hadi bakalım. Onu bir drift'i çektirelim. Traktör de ölmüş be çamurdan. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle hop. Tamam. Evet arkadaşlar, sabah Minecraft'ta elmas bulmada nasıl Minecraft'ta nasıl elmas bulunur diye video çekmiştim arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz hemen izleyin arkadaşlar. Onu da açıklamalara koyarım arkadaşlar. Hemen açıklamalardan açın ve izleyin arkadaşlar. Minecraft çekemiyordum arkadaşlar. Minecraft'ta bir sıkıntı olmuştu. O yüzden Minecraft çekemiyordum. Ama o sıkıntıyı hallettim. İnşallah daha o sıkıntı olmazsa çekeceğiz. Minecraft'ta elmas bulmaca nasıl elmas bulunur diye bir tane video çekmiştim. O yüzden hemen açıklamaya koyacağım onu. Hemen açıklamadan izleyin arkadaşlar. İzlemediyseniz. Ve video beğenmeyi unutmayınız. Aşağıda yorum bırakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Şurayı da halledelim hızlıca. Yarısı bitti zaten.
Evet arkadaşlar. Şunu şöyle dönelim, driftimizi çekelim. Bunlar az daha kirlenince yıkamaya götürürüz arkadaşlar ya. Şimdi sıkıntı yok. Paramız pek yok ki ya, yıkamaya da para vermeyelim bu da. Ondan. Yıkamaya sonra götürürüz arkadaşlar. Şimdi bu da yıkamaya para verip de paramızı bitirmeyelim ya. O işleri sonra hallederiz. Çok da önemli değil zaten. Evet arkadaşlar. Dönelim. Bunu da buraya koymuş şeydi ya. Neyse dursun orada ya, bir zarar yok. Şimdi şöyle gidelim. Aa, bu arada aşağıdakiler şey değildi, öbür tarladakiler değil mi? Ben onlara ekin dedim de. Biz oraya mısır dikmiştik değil mi arkadaşlar? Ben de onlar biraz değişik duruyor diyorum. Ekine benzemiyor ya, baksanıza. Onlar halbuki şeymiş. Hop, mısırmış onlar ya. Orada duruyor valla. Dön. Aman. Bas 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 bas. Bu niye bu kadar yavaş gidiyor ya? Arkayı kaldırınca uçuyor. Yine çok hızlı gitmeyi de yine 26 basıyor. İyi yine ya. Bitti zaten arkadaşlar. Tamam. Bitirdik. Hemen bunun deposu bitti sayılır. Bunun depoyu fullleyelim. Gidelim bunun deposunu fullleyelim arkadaşlar.
Hop. Çatıya takıldı ya traktör. Lan bunun depo burada değildi ki arkadaş. Römorkla karıştırdım. Bunun deposu buradaydı ha. Para da gidiyor mu? Ne yapalım? Lazım. 19.794 lira kaldı. Arkadaş 2000 liramızı aldı ya. Neyse. Yine parayı biriktiririz. Satarız depodakiler bir ara arkadaşlar. Şimdilik bu parayla idare edeceğiz. Ekim biçme bıçağı almıştık arkadaşlar biliyorsunuz. Önceki videolardan. Tamamını buraya çekelim. Bunu çıkartalım. Römorkumuzu takalım arkadaşlar. Burada bırakalım. Şimdi arkadaşlar burayı halledelim. Dediğim gibi arkadaşlar bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like etmeyi unutmayınız. Ve aşağıdan yorum bırakmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bildirimleri açarsanız oynadığım, çektiğim videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Aşağıdan da yorum bırakın arkadaşlar. Mısırlarımızı da biçelim. Dön dön dön, tamam. Şunu da al, tamam. Evet arkadaşlar böyle yavaş yavaş yapıyoruz işte. Akşam oldu, ışıkları yaktık arkadaşlar. Ana. Römork nerede?
Römork yok. Nerede bu? Buralarda gözükmüyor. La arkadaş nerede bu ya? Ne yaptın dayı? Arkadaşlar öncelerden oynanınca da oluyordu bu. Oyun bug'a giriyor. Traktör kendiliğinden işçiye verip böyle kendiliğinden işçi alıp gidiyor. Gördüğünüz gibi direksiyondaydı. Gitmiş benzin doldurmuş. Abi bunun benzini vardı ya. Bayağı vardı, gitmiş doldurmuş. Para 19.900 19.200'e inmiş abi. Abi elleyeceğim ananızı ya. Boş boş işlerle uğraşıyoruz. Farming Simulator 2015'te yok böyle işler. Keşke öyle olsaydı yine. Adam sinir ederler ya. Gitti paralar. Daha işimiz vardı. Hemen şurayı hallediyorum ya. Şimdi ne güzel iş yapıyorduk. Biz sinirlendiler beni burada ya. Bak yine işçi de duruyor arkadaş. Tövbe tövbe. Şurayı halledelim hemen ya. Depo doldu arkadaşlar. Römorkumuzu getirelim hemen. Şöyle geçelim.
Evet arkadaşlar. Halledelim burayı da ya. Bir sıra kaldı. Lan nereye döndük? Arkadaşlar bu tarlaya hep mısır ekeyim ben ya. Ama ben bu tarlaya hep mısır ekeceğim. Öbür tarlaya da hep ekin ekeceğim. Arada bir öbür tarlaya kanola çiçeği ekeriz. Ama burası mısır tarlası olsun. Onu ittirdik biraz ileri mi olsun? Öyle dönelim. Bunu takalım arkadaşlar. Tarla da bu arada biraz büyümüş. Bunu şuraya çekelim. Römorkumuzu alalım. Buradaymış buraya. Lan. Bunu depoya dolduralım arkadaşlar hemen. Bir iki bölüm sonra arkadaşlar bunları da satacağız. Bir iki bölüm sonra satmayı düşünüyorum arkadaşlar bunları. Biraz para yapalım ya. Paraya ihtiyacımız var. İlk önce bir tane traktör alacağım arkadaşlar ya.
Traktör ihtiyacımız. Hatta bizde bu traktör var. Şu traktörü alacağım. Kaç liraymış? 98 bin. Çok da pahalıymış ya da işlerinden ucuzu o arkadaşlar. Bakın bu 98, 162. Gittikçe pahalaşıyor. Oha. Şu 340 bin abi. Neyse arkadaşlar, bunu alacağım ya. 98 bine. Alırız ya, sıkıntı yok. Hemen gidelim arkadaşlar. Şunu şuraya çekelim. Bunu buraya park edelim. Gidelim çizdirme makinesini alalım arkadaşlar. Şurayı temizleyelim bir. Buraları bir biçelim. Keselim yani işte ne yapsın. Burayı temizleyelim arkadaşlar hemen 2 dakikada. Dönelim şöyle. Boşa gitti, buna benzin parası verdi arkadaş. Sinirim bozdu benim ya.
Lambalar bile kapanmış arkadaşlar ya. Şuraya bak. Hep çamurdan lambalar bile kapanmış. Neyse şurayı halledelim bir ya. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Tövbe. Ekran bir şey oldu, hallettik tamam ya. Şeyi kaldırma şeyine basınca ne oluyor ya? Arkayı kaldırma şeyine basınca hareket ediyor. Tövbe. Bak. İyice sinirlerim bozuldu arkadaş. Aha, sol tarla az daha büyüdü arkadaşlar. İşçi de kafayı yedi iyice ya. Gitti paralar verdi boşa. Bu da işçiye para mara vermeyeceğim. Gerçi ben işçiye hiç kullanmıyorum ki, hiç para vermem ki. Bir kere şu mısır bıçağını alırken o zaman vermiştim işçiye, başka vermedim. Ha, sorun olmadı bu sefer ya, neyse.
Neyse arkadaşlar, hallettik buralarda ya. Şunu gidelim hemen şuraya çekelim. Bunu buraya bıraktık arkadaşlar. Kanola çiçeğimiz de büyüyor. Hemen büyüdü ya, daha dikeli 2 dakika oldu arkadaş. Şunu şuradan alalım. Buraya mısır dikecektik, evet. Mısır dikeriz buraya. Neyse arkadaşlar, buraya mısır dikeriz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Aşağıda yorum bırakmayı unutmayınız.